Antalya'da CHP İl Başkanı, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na Ankara'da düzenlenen saldırıyı basın açıklamasıyla protesto etti. CHP Antalya İl Başkanı Ahmet Kumbul açıklamasında yapılanların sıradan bir protesto olmadığını, organize bir eylem olduğunu savundu.
Antalya'da CHP İl Başkanlığı, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na Ankara'da düzenlenen saldırıyı basın açıklamasıyla protesto etti. Antalya Cumhuriyet Meydanı'nda Atatürk Anıtı önünde düzenlenen basın açıklamasına Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, Konyaaltı Belediye Başkanı Semih Esen, İbradı Belediye Başkanı Serkan Küçükkuru, Saadet Partisi Antalya İl Başkanı Ramazan Düzen, sivil toplum örgütleriyle meslek ve oda başkanları ve çok sayıda partili katıldı. Türk bayrağı ve Kılıçdaroğlu'nun posterlerini taşıyan kalabalık, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun istifa etmesine yönelik sloganı attı. CHP İl Başkanı Ahmet Kumbul açıklamasında yapılanların sıradan bir protesto olmadığını, organize bir eylem olduğunu savundu.
Bu yumruk, bu ülkenin kurucu partisi Cumhuriyet Halk Partisi, Mustafa Kemal'in iki büyük eserimden birisi dediği Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına, aynı zamanda bugüne kadarki ülkedeki bütün demokrasi birikimlerine, barışa, huzura, kardeşliğe, dostluğa atılan yumruktur diyerek bugün bizim yanımızda olan Saadet Partisi İl Başkanıma, diğer siyasi partilerimizin temsilcilerine, DİSK, KESK, Türk İş, Birleşik Kamu İş Konfederasyonlarının değerli sendika başkanlarına, yöneticilerine, birçok derneğimizin başkanına, baro başkanımıza, Mali Müşavirler Odası, Ziraat Mühendisleri Odası, gördüğüm göremediğim Tabipler Odası, bütün sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanlarına, yönetim kurullarına, Cumhuriyet için, demokrasi için, barış için bugün bu meydanda toplanan bütün hangi partiye oy vermiş olursa olsun bütün vatandaşlarımıza ve değerli basın mensuplarına öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Ülkemizin başkentinde hepimizin şehidi Mehmetçiğimizin cenaze töreninde şehidimizin cenazesine katılan tek siyasi parti lideri olan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na hain bir saldırıda bulunulmuştur. Bu hain saldırı aynı zamanda şehidimiz Yener Kırıkçı'ya ve onun ailesine karşı da yapılmış büyük bir saygısızlıktır.
Protesto değil, organize bir eylemdir. Yapılan sıradan bir protesto değildir. Yapılan sıradan bir provokasyon da değildir. Bu son derece organize bir eylemdir. Bu hain saldırı ülkemizin demokrasisine, birlik ve beraberliğine ve iç huzuruna karşı yapılmıştır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bir üyesi olarak bu hain saldırıyı gerçekleştiren zavallıların arkasındaki güçlere karşı dimdik ayaktaydık. Ayakta durmaya da devam edeceğiz. Biz bu ülkenin kurucuları olarak, biz bu ülkeye demokrasiyi getirenler olarak biz sağduyulu davranacağız ve nasıl 31 Mart'ta sandıkta kazandıysak, Mart'ın sonunu bahar yaptıysak bu ülkede önümüzdeki genel seçimlerde de kazanacağız ve bu ülkeye hep beraber Akdeniz sıcaklığında bir yazı getireceğiz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı.